Erzurum Emniyeti dolandırıcıların ensesinde. Nitelikli dolandırıcılık şüphelisi 3 ay süren takip sonucu yakayı ele verdi. Erzurum İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube ekipleri kent genelinde dolandırıcılığın önlenmesine yönelik çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda 3 ay boyunca fiziki ve teknik takibe alınan şüpheli evinde yapılan operasyonla yakalandı. Şüphelinin evinde yapılan aramalarda şüpheli ve eşi adına düzenlenmiş Erzurum Erzincan'la İstanbul'daki taşınmazlara ait 13 tapu senedi ele geçirildi. Ayrıca 2.243.500 lira değerinde altın, 74.700 lira, iki şüpheli adına düzenlenmiş manevi konumda olduklarına ilişkin hazırlanmış broşür şeklinde icazetname, ibreli belgeyle muska yazımında kullanıldığı değerlendirilen kağıt parçalarına el konuldu. Gözaltına alınan şüpheli çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.